Ünlü sanatçı Bülent Serttaş dünya turuna çıktığı sırada Elazığ'da bıçaklanan Japon turisti ziyaret etti.
Sunu sugu ni
Elinde çiçekle ziyarete gitti. Çiçekte yazılan Japonca notuysa bir türlü okuyamadı.
doğru. Yemin ediyorum.
Ünlü sanatçı Bülent Serttaş Elazığ'da bıçaklanan Japon turisti ziyaret etti.
Öncelikle geçmiş olsun. Şu anda iyisin. Bizim Elazığ 8 köşe şapka.
8 köse şapka.
Şapka. Onların anlamlarından biri, 8 köşeden biri misafirperverlik.
Shogan Kameda, 46 yaşında. Yaklaşık 12 sene önce bisikletine binen Japon vatandaşı Kameda dünya turuna çıktı. Farklı ülkeleri gezdikten sonra Türkiye topraklarına gelen Kameda, geçtiğimiz günlerde Elazığ'ın Sivrice ilçesinde kamp yaptığı sırada dişlerini fırçalarken bir kişi tarafından bıçaklı saldırıya uğradı. Japon turist bacağından yaralandı.
Çok üzgünüm, ben ta İstanbul'dan geldim. Geçmiş olsun dileklerimi iletmek için.
Ünlü sanatçı Bülent Serttaş Elazığ'a geldi, Japon turiste geçmiş olsun dileklerini iletti.
Çok hassas bir konu. Çünkü Elazığ bu değil.